Bilgi Kuşu. Okula başlayınca göklere erdi başım. Bundan sonra kitaplar en güzel arkadaşım. Hepsinin de bir başka güzeldi isimleri. Bana göz kırpıyordu rengarenk resimleri. Bütün sesler yan yana gelip oldu kelime. Uçarak sayfalardan bir kuş kondu dilime. Önce şiir okudu, masal anlattı sonra. Her satıra dizildi bilgiler sıra sıra. El ele tutuşunca mutluluk oldu tamam. Sevgili kitaplarım, ben sizden ayrılamam.
Sevgili çocuklar, dinlemiş olduğumuz bu metni Türkçe birinci sınıf ders kitabı sayfa yüz yedi ile yüz on üç arasındaki etkinlikleri yaparak pekiştiriyoruz. İyi günler diliyorum.